Bu dersimizde Delta PLC'lerde trigonometrik işlem komutlarının kullanımı anlatılacaktır. Delta PLC'lerde trigonometrik işlemlerden önce açının derece cinsinden hesaplanmasını istiyor isek M1018 rölesini set etmemiz gerekmektedir. Radyan cinsinden hesaplamak istiyor isek M1018 rölesini reset etmek gerekmektedir. Sinüs hesaplamaları için DSIN komutu, kosinüs hesaplamaları için DCOS komutu, tanjant hesaplamaları için DTAN komutu kullanılmaktadır. Şimdi bununla ilgili bir uygulama yapalım. COM Manager yazılımında tanımlamış olduğum simülatörümü çalıştırıyorum. ISPSoft yazılımını açıyoruz. Şimdi arkadaşlar biz M1018 rölemizi set edeceğiz. PLC run konumuna geçtiğinde bir tarama süresince M1018 rölemiz set olacak. M1018 rölesi set olduğu zaman açı cinsi ne oluyordu? Derece oluyordu. M0 rölesi aktif olduğunda DSIN diyorum. Buradan D0 veri alanına girilen açı değerini D10 veri alanına ne yapsın? Sonucu aktarsın. Sinüs hesaplama sonucunu aktarsın. Kosinüs için DCOS diyoruz. Sonucu D12 veri alanına yazsın. Tanjant için DTAN diyoruz. D14 veri alanına yazsın.
Programı derliyorum. PLC'me yüklüyorum. Simülatörümü açıyorum. PLC'mi run pozisyonuna alıyorum arkadaşlar. Şu an PLC'm run pozisyonunda. Şimdi biz burada M1018 rölesini set edecektik. Hata yapmışız. Set dedik. Tekrardan programı derledik. PLC'mize yükledik. Evet arkadaşlar, şu an M1018 rölemiz set durumunda. Biz 30 derecenin sinüsünü, kosinüsünü ve tanjantını hesaplayalım. 30 girdik D0 veri alanımıza. Buradan görünümü float yapalım. Evet. Şimdi M0 rölem aktif olduğunda 30 derecenin sinüs 30 0.5 değerine karşılık geliyor. Kosinüs 30 0.866, tanjant 30 ise 0.577 değerine karşılık geliyor. D0 veri alanımızdaki değerimizi 45 yapalım. Bu durumda sinüs 45 0,707, kosinüs 45 0,707, tanjant 45 ise 1 değerinde oluyor. Değiştirelim. 60 derece yapalım. Sinüs 60 0,866, kosinüs 60 0,5, tanjant 60 1,732 değer olarak hesaplanmış oluyor. Eğer arkadaşlar M1018 rölemizi reset yapsa idik, bu sefer buraya gireceğimiz açıların derecelerini radyana çevirmemiz gerekecekti. Radyana çevirerek değeri girdikten sonra aynı sonuçları elde edecektik. Evet, Delta PLC'lerde trigonometrik işlem komutları kullanımı bu şekildedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.